Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders ile karşınızdayım. Bu dersimizde sebepsiz zenginleşme konusuna başlıyoruz. Türk Borçlar Kanunu madde yetmiş yedi ile seksen iki arasında sebepsiz zenginleşmeden doğan borç ilişkileri düzenlenmiştir. Sebepsiz zenginleşme, sözleşme ve haksız fiillerden sonra borcun kaynaklarından üçüncüsüdür. Türk Borçlar Kanunu madde yetmiş yedi hükmüne göre haklı bir sebep olmaksızın bir başkasının mal varlığından veya emeğinden zenginleşen bu zenginleşmeyi geri vermekle yükümlüdür. Bu yükümlülük özellikle zenginleşmenin geçerli olmayan veya gerçekleşmemiş ya da sona ermiş bir sebebe dayanması durumunda doğmuş olur. Sebepsiz zenginleşme için haksız iktisap, sebepsiz iktisap, nedensiz iktisap, haksız zenginleşme, nedensiz zenginleşme ifadeleri de kullanılır. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu döneminde Borçlar Kanunu madde altmış bir ve devamı hükümlerinde yer alan haksız bir iktisaptan doğan borçlar ifadesi öğretideki eleştiriler dikkate alınarak yeni kanunda sebepsiz zenginleşmeden doğan borç ilişkileri olarak değiştirilmiştir. Türk Medeni Kanunu ve Türk Borçlar Kanunu'nda sebepsiz zenginleşme hükümlerine atıf yapan birçok madde bulunmaktadır. Atıf bulunsun veya bulunmasın, Türk Borçlar Kanunu madde yetmiş yedi ve devamı hükümleri tüm sebepsiz zenginleşmeden doğan borç ilişkilerine uygulanacaktır. Sebepsiz zenginleşme ayrı bir borç kaynağıdır. Sözleşme ve haksız fiil sorumluluğunun yanı sıra bir üçüncü borç kaynağının kabulünü alışveriş yaşamının koşulları gerekli kılmıştır. Sözleşme kapsamında borcunu ifa etmeyen kişiye sözleşmeden doğan alacak hakkını ileri sürersiniz. Haksız fiilden zarar gördüğünüz takdirde haksız fiil hükümlerine dayanarak alacağınızı talep edebilirsiniz. Örneğin A ve B, A'nın X model kişisel bilgisayarının iki bin beş yüz T L'ye B'ye satışı konusunda anlaşıyorlar ve B satış bedeli olan iki bin beş yüz T L'yi A'nın banka hesabına aktarıyor. Ancak bilgisayarın sözleşme kurulmadan önce bir yangında telef olduğu anlaşılıyor. Şimdi B kendisine teslimi mümkün olmayan bilgisayar için ödediği parayı neye dayanarak A'dan talep edecektir? A ve B arasındaki sözleşme kurulduğu anda konusunun imkansız olması nedeniyle kesin hükümsüzdür. Bundan dolayı sözleşme geçerli olarak kurulmamıştır ve sözleşmenin geçerli biçimde kurulmamış olması nedeniyle B'nin ödediği para sözleşmeden doğan bir alacak değildir. Ortada bir haksız fiil de bulunmamaktadır. Öyleyse paranın geri verilmesi için bir başka sebebe ihtiyaç vardır. İşte burada sebepsiz zenginleşme kurumu devreye girmektedir. A'ya ödenen iki bin beş yüz T L haklı bir sebep olmaksızın ödenmiştir. B geçerli bir sözleşmenin varlığına güvenerek A'ya ödeme yapmıştır. Sebep geçersiz olduğuna göre edinim de haklı bir nedene dayanmamaktadır ve geri verilmesi gerekir.
Sebepsiz zenginleşme kurumunun kanunda düzenlenmiş olması adalet düşüncesine dayanır. Sebepsiz zenginleşme, haklı bir sebebe dayanmadan bir başkasının mal varlığına geçen kazanımları geri verme istemiyle düzeltir. Ayrıca sebepsiz zenginleşme, özellikle haksız fiil ve eşya hukukunun mal varlığı değerlerinin korunmasını tamamlayıcı bir işlev de görür. Sebepsiz zenginleşmenin özellikleri. Sebepsiz zenginleşme alacaklısına bir nispi hak sağlar. Sebepsiz zenginleşmenin gerçekleştiği hallerde zenginleşen ile aleyhine zenginleşme gerçekleşen yani fakirleşen arasında bir ilişki doğar. Bu ilişki kanun gereği doğmaktadır. Bu ilişki kapsamında zenginleşen zenginleşmeyi geri vermekle yükümlüyken diğer taraf ise zenginleşmenin geri verilmesini isteme hakkı veren bir alacak hakkına sahiptir. Az evvel verilen örnekte bilgisayar için A'nın hesabına gönderilen para A'nın mülkiyetine geçmiştir. B para üzerindeki mülkiyet hakkını yitirmiştir. B sadece iki bin beş yüz T L'nin kendisine geri verilmesini isteme yönünde bir alacak hakkına sahiptir. Zenginleşme konusu şeyin aynen geri verilemediği hallerde onun değeri para karşılığı olarak geri verilir. Aynen geri vermenin mümkün olduğu hallerde dahi bu istem mülkiyet hakkına dayanmaz. Aynen geri verilme talebi de bir alacak hakkıdır. Bu talep nispi bir hak olup aynı hak değildir. A bilgisayar satıcısıdır. A, B'ye iki bin beş yüz T L'ye bir adet bilgisayar satmış ve bedelini tahsil etmiş, bilgisayarı da teslim etmiştir. A, B'ye bilgisayarların tanıtımını yaparken C dükkandaki bilgisayarlardan birini çalmıştır. B bilgisayarın ayıplı olduğunu ileri sürerek sözleşmeden döndüğünü A'ya beyan etmiştir. Bu örnekte teslimle birlikte satılan bilgisayarın mülkiyeti B'ye geçmiştir. B'nin sözleşmeden dönmüş olmasıyla bilgisayarın mülkiyeti A'ya kendiliğinden dönmez. B'nin mülkiyetin devri amaçlı olarak bilgisayarı A'ya teslim etmesi gerekir. B sözleşmeden dönmüş olmasına rağmen bilgisayarın maliki olmaya devam eder. A'nın bilgisayarın geri verilmesini isteme hakkı nispi bir alacak hakkıdır. Buna karşın bilgisayar çalan C mülkiyeti kazanmamıştır ve A çalınan bilgisayar üzerinde malik olmaya devam eder. A'nın C'ye yönelteceği bilgisayarın geri verilmesi talebi mülkiyet hakkına dayanır ve ayni bir taleptir. Ayni hak üçüncü kişilere karşı da ileri sürülebilirken nispi hak sadece muhatabına ve onun külli haleflerine karşı ileri sürülebilir. Örneğimizde B sözleşmeden döndükten sonra bilgisayarı D'ye sattığı takdirde D mülkiyeti kazanır ve A'nın D'ye karşı ileri sürebileceği herhangi bir hakkı yoktur. Oysa D bilgisayarı hırsız C'den satın almış olsaydı, iyi niyetli olsa dahi mülkiyet ona geçmeyeceğinden A mülkiyet hakkını D'ye karşı da ileri sürebilecekti. Bilgisayarı B'den satın alan D'nin iyi niyetli olup olmadığının burada bir önemi yoktur. B maliktir ve D durumu bilerek bilgisayarı satın almış olsa da mülkiyet kendisine geçer.
D bilgisayarı B'den çalmış olsaydı dahi A bilgisayarın aynen veya bedelinin kendisine geri verilmesini hırsız D'den isteyemezdi. Çünkü A ve B arasındaki sebepsiz zenginleşme ilişkisine D yabancıdır ve nispi nitelikteki zenginleşme alacağı bu ilişkiye yabancı olan kişiden istenemez. Sebepsiz zenginleşme kapsamında geri verme alacağı, sebepsiz zenginleşenin iflası halinde masaya alacak olarak kaydedilir. Az evvel verilen örnekte B iflasa tabi kişilerden biri olup da iflas etmiş olsaydı, A B'ye karşı hangi haklara sahip idiyse iflas masasına karşı da aynı haklara sahip olurdu. Sebepsiz zenginleşmede geri verme alacağı bir alacak olduğu için bu alacak hakkında da borçların ifası ve ifa edilmemesine ilişkin genel hükümler uygulanacaktır. Sebepsiz zenginleşme alacağının doğumu için tarafların fiil ehliyetine sahip olmaları aranmaz. Sebebe bağlı borçlarda fiil ehliyetinin bulunmaması hakkın doğumuna engel olduğu için bu hallerde sebepsiz zenginleşme alacağı doğmaz. Örneğin fiil ehliyeti olmayan kişinin tapuda yaptığı taşınmaz devri geçersiz olup onun mülkiyet hakkı devam eder. Sebepsiz zenginleşme alacağı bağımsız bir alacaktır. Sebepsiz zenginleşmenin koşulları oluşmuş ise geri verme alacağı da diğer kurumlardan bağımsız olarak ortaya çıkmıştır ve diğer talep haklarıyla yarışabilir. Ancak sebepsiz zenginleşmeye oranla özel hüküm niteliğinde bir hüküm söz konusu ise o hükmün öncelikle uygulanması gerekir. Örneğin Türk Medeni Kanunu madde yedi yüz yirmi iki hükmündeki haksız inşaata ilişkin kurallar sebepsiz zenginleşmenin varlığına rağmen öncelikli olarak uygulanır. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.